Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf 1. dönem 2. fizik yazılı sınav sorularına hep beraber başlayalım. Sorulara başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Tümler yayıncılığa teşekkür ediyoruz. Birinci sorudan başlayalım. 1 t eşittir 0 anında yan yana olan K ve L araçlarına ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. T anında K, L araçları arasındaki uzaklık x olduğuna göre 4T anında kaç x'tir? Öncelikle arkadaşlar hız zaman grafiğinin altındaki alan yer değiştirmeye veriyor. Şimdi T anında bunlar arasındaki uzaklık x'miş ve zaman grafiğinin üstünde kalan pozitif yönde hareket ediyor. Zaman grafiğinin altına kalan ise arkadaşlar negatif yönde hareket ediyor. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şurada bir üçgen var arkadaşlar. Bu üçgen alanı nedir? VT bölü 2'dir değil mi? Ben VT bölü 2'ye x diyeceğim. Şurada da kare var arkadaşlar. Şurada kare. VT'yi de x diyeceğim. Yani dolayısıyla VT bölü 2'ye x diyelim. Buna da 2x diyeyim. Burası x olur o zaman. 2x, x, 2x, 2x. Burası 2x olur. 2x olur. X olur. Burası x olur arkadaşlar. 2x, 2x, x, x ve 2x. Şimdi T anında bakalım toplam yer değiştirme ne kadarmış? Şurası toplam x. T anında arkadaşlar birisi pozitif yönde gidiyor, diğeri negatif yönde gidiyor. Şuna K diyelim, şuna da L diyelim. 4 anında toplayalım arkadaşlar. 4 anında 2x, 4, 5, 7, 9, 10, 12, 13x. Yani K ne yapmış arkadaşlar? 13x yol almış pozitif yönde. Diğerine bakalım. L ne kadar yol almış? 2x, 3x, 4x, 6, 8, 9x. 9x. O da negatif yönde 9x yol almış. Şimdi ne demiş? KL arasında uzaklık x'miş. Yani toplam 2x iken x ise toplam 22x iken kaç olur arkadaşlar? 11x olur. Yani cevabımız 11x diyebiliriz. İkinci soru arkadaşlar. Kuvvet sorusu. Yatay sürtünmesiz yolda F1 eşittir 40 Newton ve F2 eşittir 10 Newton büyüklüğünde kuvvetlerin etkisinde harekete zorlanan 6 kilogram kütleli cismin ivmesi kaç metre bölü saniyedir? Şimdi F net eşittir M çarpı A denkleminden arkadaşlar. Net kuvvetimiz sağa doğru 40 Newton, sola doğru 10 Newton. Net kuvvet ne olur? Sağa doğru F net 30 Newton olur değil mi? 40 eksi 10'dan 30 Newton. F net değerini 30'u yazıyoruz arkadaşlar. Kütlemiz ne kadarmış? 6'ymış. 6 çarpı A. Buradan ivme ne olur arkadaşlar? 30 bölü 6'dan 5 metre bölü saniye kare çıkar arkadaşlar. Üçüncü soru.
Kütlesi 150 gram olan boşluksuz katı K cismi suya bırakıldığında su seviyesi 85 santimetre küp seviyesine yükseliyor. K cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? Şimdi öz kütleyi bulmak için denklem neydi arkadaşlar? Öz kütle, kütle bölü hacim değil mi? Şimdi bana ne verilmiş? Kütle verilmiş yani. 150 verilmiş. Ben neyi bulacağım? V'yi bulacağım. Hacmi bulacağım. Bakalım. 85'e ilk başta 60'mış. Attığım zaman 85'e kadar yükseliyorsa arkadaşlar bu aradaki fark yani 85 eksi 60 K'dan kaynaklanmıyor değil mi? Dolayısıyla K'nın hacmi 25 santimetre küptür. Dolayısıyla hacmi 25, 150 bölü 25'ten 6 gram bölü santimetre küp yapar arkadaşlar. Dördüncü soru. Cisimlerin birbirine uyguladıkları çekim kuvveti cisimlerin kütlelerine bağlıdır. Cisimlerin kütleleri arttıkça çekim kuvveti artar. Cisimlerin kütle merkezleri arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Orantı olarak azalır. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. F eşittir gravitasyonel kuvvet çarpı M1 çarpı M2 bölü D kare. Aradaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır deniyor. Şimdi buna göre diyor X, Y gezegenleri arasındaki kütle çekim kuvvetleri F1, Y, X gezegenleri arasındaki kütle çekim kuvvetleri F2 ise F1 bölü F2 oranı nedir? Şimdi bu denkleme göre bir bağıntı yazalım arkadaşlar. Öncelikle X ile Y arasındaki bağıntı yazalım arkadaşlar. X ile Y arasındaki bağıntıyı. Şimdi ne olur arkadaşlar? F eşittir F1 diyelim arkadaşlar. 2M çarpı büyük M bölü aradaki uzaklığın karesi. 2R'nin karesi arkadaşlar. F2'ye bakalım. F2 eşittir. Kütleleri çarpıyoruz arkadaşlar. Büyük M ile küçük M'i çarpıyoruz. Büyük M çarpı küçük M bölü aradaki uzaklığın karesi. 3R'nin karesi. 3R'nin karesi. Bunları birbirine oranlayacağız arkadaşlar. Bunları birbirine oranlayalım. Bir de gravitasyonel kuvvetimiz var burada. Zaten birbirini götürecek bunlar. G ne yapar? G'ler götürür, M'ler götürür. Küçük M bunlar gitti. Yukarıda ne kaldı? 2 kaldı. Bölü 2R'nin karesi ne yapar? 4R kare yapar. Bölü şurada ne kaldı? 3 bölü 3R'nin karesi 9R kare yapar. R kareler gitti. 2 ile 4'ü sadeleştirelim. Yukarıda 1 kaldı. Aşağıda 2 kaldı. Yukarıda 1 kaldı. Burada 3 kaldı. Ne yapar? Ters çevirip çarparsak arkadaşlar ne olur? 3 bölü 2 yapar arkadaşlar. Cevabımız 3 bölü 2'dir arkadaşlar. Beşinci soru. K ve L araçlarının hız zaman grafikleri 0,4 saniye arasında şekildeki gibidir. Başlangıçta K aracı L'den 10 metre geride olduğuna göre 4 saniye sonra K aracının L'ye göre konumu nasıl olur? Şimdi K dikkat ederseniz arkadaşlar pozitif yönde hareket etmiş. Pozitif yönde, L de negatif yönde hareket etmiş. Ve altındaki alan yer değiştirme veriyor. Bir yer değiştirmeyi bulalım arkadaşlar. Şu bir kare var. Parçaya bölüm. 2 çarpı 5'ten burası 10 oldu mu? Şurada üçgen var. 4 eksi 2. Şurada üçgen arkadaşlar. 2 çarpı 5'ten burada 5 olur arkadaşlar. Alan toplam, yani buradaki yer değiştirme 15 oldu mu? Pozitif yönde 15. Diğerine bakalım. Şurada bir üçgen var. Bakın şu çizdiğim yer arkadaşlar. Şurada bir üçgenimiz var. Burası ne yapar? Taban alan çarpı yükseklik bölü 2'den 4 çarpı 4 çarpı 10 bölü 2'den ne yapar burası da 20 mi? Bu da negatif yönde değil mi? Yani eksi diyelim. Eksi negatif yönde hareket ediyor. Şimdi bakalım K pozitif yönde. Şuna K diyelim arkadaşlar. Şuna da pozitif yönde neymiş? 15 metre yola gitti mi? Diğeri de L'de negatif yönde, yani tam tersi yönde 20 metre yol gitmiş. Yalnız şurada şöyle ifade var. K aracı L'den 10 metre gerideymiş. K aracı 10 metre, o zaman 5 metre yol almış diyebilir miyiz? 5 metre. Dolayısıyla ne diyor? K aracının L'ye göre konumu nasıl olur? L zıt yönde gittiği için bakın K 25 metre öndedir diyebiliriz arkadaşlar. K L'den 25 metre öndedir. K L'den artı 25 metre öndedir diyebiliriz arkadaşlar. Altıncı soru. Yatay sürtünmesiz yolda 2F ve F kuvvetiyle çekilen M ve 2M kütleli cisimlerin ivmeleri A1 ve A2'dir. Buna göre A1 bölü A2 oranı kaçtır? Şimdi baktığımız zaman ivmeyi soruyor. Benim Newton'un ikinci hareket yasası ne deniyor arkadaşlar? Temel yasa F eşittir. F eşittir M çarpı A değil mi? Buradan ivmeyi çekersek, çünkü ivmeyi soruyor. İvme eşittir F net bölü ne oldu arkadaşlar? M mi oldu? Şimdi A1'den başlayalım. A1 eşittir diyelim. Kuvvetim ne? 2F değil mi? Kütlem ne? M. A2'ye bakalım. A2 eşittir. Kuvvet F, kütlem 2M. Bunların oranını istiyor. Birbirine oranlarsak M'ler gider, F'ler gider. Yukarıda 2 kaldı, aşağıda 1 bölü 2 kaldı. Ters çevirip çarparsan ne olur arkadaşlar? 4 çıkar oranımız. Yedinci soru. Şekilde bir satranç masasına çizilen rotanın görseli verilmiştir. Tamam. Hareketlinin görseli göre yer değiştirme delta x ve yol x ise delta x bölü x oranı kaçtır? Şimdi delta x neydi arkadaşlar? Delta x yer değiştirme. Yani yer değiştirme nedir arkadaşlar? En kısa yol. X de alınan yol.
Hani gittiği mesafe. Bakalım. Şimdi delta x'ten başlayalım. Delta x en kısa yol buradan başlamış şuradan ve şurada bitirmiş değil mi? Buradan buraya en kısa yol burasıdır değil mi arkadaşlar? Bak şurada bir üçgen çıkıyor dikkat ederseniz. Şurada bir üçgen çıkıyor. Benden şu uzunluğu bulacağım. Bak şu en kısa mesafe. Soru işareti koydum yere. Şurası 3 birim bak. 1, 2, 3. Şurası 3 birim. Şu yatayda 1, 2, 3, 4 tane karemiz var. O zaman buradaki hipotenüsten 3, 4, 5 üçgen olmaz mı? O zaman bulduk. Delta x kaç çıktı arkadaşlar? 5 metre. X nedir? Alınan yol. Alınan yola bakalım. Bakın kareleri sayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. X ile 13 çıktı mı arkadaşlar? Bunların oranını soruyor. 13 metre. 13 bölü 3'ten 13 bölü 5 yapar arkadaşlar. 13 bölü 5 yapar. Pardon, 5 bölü 13 yapar arkadaşlar. Delta x 5, delta x 5, 5 bölü 5 bölü 13 yapar. 8. soru. Doğrusal bir yolda aynı yönde sabit hızlarla hareket eden X arabası K, Y arabası L noktasından aynı anda harekete başlıyor. X ve Y araçları 6 saniye sonunda M noktasına aynı anda ulaşıyorlar. X aracın hızının büyüklüğü 25 metre bölü saniye olduğuna göre Y aracın hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir diye bir sorumuz var. Şimdi ikisi aynı noktadan aynı yöne doğru gidiyor. X'ten başlayalım arkadaşlar. X'ten başlayalım. Klasik formülümüz neydi? X eşittir V çarpı T'ydi değil mi? Şu formülü kullanarak bir sonuca varalım. Şimdi M noktasında ne diyelim şuna? LM noktası. <clears throat> X ne kadar? Şu formülü kullanalım. KL artı X'ten başlıyorum. LM eşittir. Bu aldığımız yol. Bak K'dan başlıyor. M'ye geliyor. Hızımız 25. Peki ne kadar zamanda almış? 6 saniyede. 6 saniyede. Şimdi KL'ye kaç vermiş bu vatandaş? 54 vermiş değil mi? 54 artı LM 25 çarpı 6 150 yapar. LM buradan ne yapar arkadaşlar? 96 metre yapar. Yani LM arasını biz 96 bulduk arkadaşlar. 96. Daha sonra ne diyor? Y aracın hızının büyüklüğü Y aracın hızının büyüklüğü nedir diyor. Şimdi Y de LM arasını alıyor arkadaşlar. Dolayısıyla LM V çarpı T'den LM 96, hızımız kaç arkadaşlar? Hızının büyüklüğünü istiyor. Zamanımız aynı sürede varıyorlar 6. Buradan V eşittir 96 bölü 6'dan ne yapar? 16 metre bölü saniye yapar arkadaşlar.
3 tane örneğimiz var arkadaşlar. Örneklerden hangilerinin içinde dönme hareketi vardır? Biliyoruz arkadaşlar 3 tane hareket çeşidi var değil mi? Dönme, öteleme ve titreşim. Şimdi dönme neydi arkadaşlar? Hareketlerin bir eksen etrafında belli bir mesafe almasıdır değil mi? Öteleme kayarak ilerleme olayı, titreşimde iki nokta arasında git gel hareketi yapması. Baktığımız zaman atomun çekirdeğinin etrafındaki elektron hareketi baktığımız zaman bir dönme hareketi yapıyor değil mi arkadaşlar? Burada çekirdeğin etrafında bir dönme. Buna dönme diyebiliriz. Diğerine baktığımız zaman rüzgar gülünün pervanesinin hareketi. Evet, belli bir eksen etrafında hareket ediyor arkadaşlar pervanemiz. Buna da dönme deriz. Salıncakta sallanan çocuğun hareketi. Salıncakta buna arkadaşlar biz titreşim arkadaşlar. İki nokta arasında şuna A dersek, şuna B dersek ne yapacak? İki nokta arasında git gel hareketi yapacak salıncaktaki çocuk. Dolayısıyla buradaki hareket titreşim olur arkadaşlar. Ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda bir cismin kütlesi ve ağırlığı karşılaştırılmıştır. Buna göre tabloda kütle ve ağırlıkla ilgili verilen bilgilerin tamamıyla doğru olması için kaç numaralı bilgilerin karşılıklı yer değiştirmesi gerekir diyor. Şimdi kütleye türetilmiş büyüklük, ağırlık temel büyüklük. Bunun tam tersi olması gerekiyor arkadaşlar. Kütle temel büyüklük bu olacak. Değil mi? Bu olacak. Değişecek yani bu bir değişecek. İkiye baktığımız zaman kütle değişiklik kolu terazi ile ölçülür, diametre ile ölçülür. Evet bu doğru. Bu doğru. Bunu silelim. İstenen cevap bu değil. Kütlenin birimi Newton demiş. Ağırlığın birimi kilogram. Bu da değişecek arkadaşlar. Cismi etki eden yer çekimi kuvvetidir. Değişmeyen madde miktarıdır diyor arkadaşlar. Değişmeyen madde miktarı kütledir. Bu da değişecek. Skaler büyüklüktür. Vektörel büyüklüktür. Bana istenen 1, 3 ve 4'tür arkadaşlar. Şimdiden herkese başarılar.